Dolar kuru, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamayla piyasa tarihinin en sert düşüşünü yaşadı. Dün 18'i gören dolar kuru şu anda 13 civarına kadar geriledi. Bakalım halk bu konu hakkında ne düşünüyor?
Dolarcılar ne oldu? Zararınız mı oldu? Dolarcılar ne oldu? Sesiniz çıkmaz oldu. Zamanında çok dedik. Herkes bize gülüyordu. Recep Tayyip Erdoğan planlarınızı nasıl da bozdu. Oh olsun!
Emekliyim. 3 tane market geziyorum. Birinde başka bir haram olsun. Yazık değil mi emekliye? Ben emekli. Erdoğan'dan Allah razı olsun. Erdoğan'ın kıymetini bilen yok. Her namazımda dua ediyorum. Erdoğan'ı ve memleketimi sen koru ya Rabbi.
Recep Tayyip Erdoğan adam gibi adam. Yani o bir dünya lideri. Onun için biz ona her zaman güveniyoruz. Her zaman destekliyoruz. Zaten biz her zaman onun arkasındaydık. Biz bazıları gibi değiliz. Biz sonuna kadar Erdoğancıyız.
Allah o Kılıçdaroğlu'nun da bildiği gibi yapsın. Bildiği gibi yapsın. Bir dikili ağacı yok. Bu paralar nerelere gitti diyorlar. Şu yaptığı eserleri bir otursun ya. Adam nereden vuracağını şaşırıyor ya. O gülerek konuşması zaten insanı sinir ediyor. Biraz ciddi olsun.
Bu kalıcı da bir düşüş olacağını sanmıyorum. Burada duracağını sanmıyorum. Yurt dışı ödemeleri var şirketlerin, ülkenin. Bu ödemelerden kaynaklı bir düşüş, geçici bir düşüş olacak. Ama bunun çıkışı da olacak, aynen öyle.
Vallahi abla düşecek bunlar Allah'ın izniyle. Hepsi geri gelecekler. Bu kadar baskılar, bu kadar şeyler reisi indiremezler. Rahat ol. Düşüş devam edecek. Ben inanıyorum buna. Bizim ekonomimiz iyi. Bizi her yerden sıkıştırıyorlar ama hiçbir şey beceremeyecekler. Rahat ol.
Dolar kuru hakkında ne düşünüyoruz? Gördüğünüz gibi yani dün akşam dolar bozduracaktık. Kimse bozdurmadı doları. Şimdi dolar düştü. Yani ne yapacağımızı şaşırdık ama fiyatlar düşmedi. Dolar düştü ama her şey yine aynı dükkanlarda fiyatlar. O yüzden yani bu doların düşüşünün gerçekçi mi yoksa ne bileyim hayali mi olduğunu bilmiyoruz. Bunu önümüzdeki zaman gösterecek bize yani.
Şimdi dolarda aslında 12 lira seviyelerin altı gerçekten çok zor görünüyor açıkçası. Tabii doların sert yükselişi FED politikasının da etkisi çok büyük.
Hiçbir şey olmaz bu ülkeye. Allah zeval vermesin bu ülkeye. Bazı aptallar bunun farkında değiller. Bir yurt dışına gidin, Türkiye'yi ne olduğunu öğrenin. Bilmiyorlar. Sadece burada Türkiye'yi burada yaşayanlar değerlendiriyor. Bir de gidin yurt dışında görün. 20 sene önceki Türkiye ile şimdi çok farklı. Şimdi itibarlı bir ülke var. İtibarlı ve yüksek bir Türkiye var. Bu bir gerçek. O yüzden rahat olun. Daha düşecek. Ben buna inanıyorum. Ha tabii bırakırlarsa, anladınız siz onu. Bırakırlarsa düşecek. Bazılarının ekmeklerine anladınız. O kadarını söylemeyeyim.
Düşüşü hakkında mı? Ne zaman düştü dolar ya? Öyle bir şey var mı?
Bir düşüyor 5 dakika sonra çıkıyor. Biz anlamadık yani böyle şeyi. 5 liraya aldığımız malı şu anda bize 20 liraya veriyorlar ya. Hayırdır yani. Öyle yani gerçekten. Şu anda Türkiye sıkıntıda. Kimse bunun farkında bile değil yani. Ne olacağımız bellisiz arkadaşlar. Zengin adam gerçekten evet zengin oldu. Fakir de tamamen bitti yani. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Çok büyük bir sıkıntıdayız. Ne olacağımız bellisiz yani. Malımızı satmayı bile korkuyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir zaman yükseldi, aldı gitti. Akşamına alt üst oldu, tepe takla ne güzel oldu. İyi bir şey oldu. Çok sevindik yani. Dolardan, altından böyle bu şekilde kurtulmuş olduk biraz yani.
Bizde de ortam çok gerildi. Örneğin ya bir belirsizlik vardı, bir karambol havası vardı. Faizleri de zamansız olarak düşürmeye gittik. Bu da çok etkiledi. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın dünkü açıklamaları gerçekten az da olsa piyasadaki kara bulutları dağıttı diyebilirim.
Tabii 2002'den beri beraberiz. Allah ondan razı olsun. Yani evet gerçekten yaptı. Çok güzel şeyler yaptı. Ama tabii ki hataları da var. Şeyi bile mercimeği bile dışarıdan alıyoruz. Allahu Teala da Sayın Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin. Öbürkülere kalırsak yanarız. Tulumba çektirirler bize, yemin ediyorum. Başka da bir şey söylemek <laughs> istemiyorum öyle yani. Dünya ne oluyor bize ya? Bize ne oluyor yani? Ben çözemedim, hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yeter bu kadar.
Çok güzel, düzelecek. Erdoğan olmasa zaten bizim işimiz hep kötüydü. Türkiye'yi bu 16-17 sene oldu. Düzelten Erdoğan oldu. Bütün dünyaya diz çöktürdü Allah'ın izniyle. Ha ben billahi Erdoğan'la sade onun için değil, her kim olursa olsun yapsın böyle bir diktatörlük. Gelsin bak ekonomimiz düzeldi. Uçağımız efendim satılıyor, tankımız satılıyor, silahlarımız satılıyor. Var mıydı böyle bir şey? Yoktu. Allah'ın izniyle şimdi en güzel bir şey oldu yani.
Ben yurt dışından geliyorum, Almanya'dan geliyorum. Yurt dışından 3 gün oldu geleli. Dün elevesiyun 19.10'dan bozdurdum. Dün akşamleyin gördünüz bir anda tepe takla aşağıya indi. Artık bu da Erdoğan'ın gücünü, güç gösterisi mi ne oldu bellisi yani. Vallahi önemli olan yani bunun altın doldurması. Önemli olan bunu yani hayata gerçekleştirmesi. Başka bir şey değil. Bunu yaptığı zaman belli olmaz, biraz sabitleşir. Ama yoksa görüyorsunuz yani biz yurt dışına geliyoruz yani inanın ki üzüldüm yani. Üzüldüm, döviz bürolarına gittim yani Türk lirasının bu kadar yani üzüldüm yani ben gerçekten. Yani bazı insanlar diyor yani bizim için avantajlı, yurt dışından geliyoruz. 1000 euro bozdurduğumuz zaman büyük para diyoruz ama yani dediğim gibi dün televizyon 1000 euro para bozdurdum. Arada 8 bin, 7 bin lira karım var. 7 bin. 2 günde yani akıla ziyan bir şey. Yazık günah yani bu ülkeye yazık.
En çok indirilen haber uygulaması ENSONHABER, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.